Namaste. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Özellikle de bu yoga videosunu açtığınız için şimdiden hepinizi bütün kalbimle selamlıyorum ve teşekkür ediyorum. Siz beni öyle gönülden cesaretlendirdiniz ki ben de şu anda bütün kalbimle size destek olmak için ve bu yolda ışık tutmak için bugün burada karşınızdayım. Dediğim gibi bu videoyu çekmek benim için önemliydi. Fakat şu anda pazar akşamı, herhalde yarım filan. Ben Ankara'dan İstanbul'a yeni geldim. Yarın sabah da İstanbul'dan Bükreş'e uçağım var. Çünkü bir çekimim var. <laughs> Aslında biraz heyecanlı bir akşam oldu ve yoga videosu çekmek için çok da uygun bir zaman değil gibi gözüküyor. Fakat ben size bir söz verdim ve siz beni o kadar gönülden desteklediniz ki ben bu haftayı bu videoyu yüklemeden geçmek istemedim. O yüzden bugün evde yalnızım. Bu videoyu çekmeme yardımcı olacak, kamerayı kuracak, ışığı ayarlayacak en sevdiğim ve benim en büyük yardımcım da yanımda değil. Sadece ben ve siz varız şu anda. Fakat yine de ben bu videoyu çekmeye gönül koydum. O yüzden siz de en ufak bir niyetiniz varsa, bu videoyu izlemeye başladıysanız, aman ben yapamam, yoga video izleyerek yapılmaz, ben zaten yapamıyorum ki, neyse boş ver bugün yapmayayım, yarın yapayım deyip ertelemeyin. Siz de rahat yapabileceğiniz varsa bir matınız, yoksa elinizi bileğinizi acıtmayacak bir alan hazırlayın kendinize ve hadi gelin bu pratiğe başlayalım. Rahat bir oturuşa gelin. Rahat bir oturuştan kastım kendinizi bıraktığınız salık bir pozisyon değil. Aslında bu rahat bir pozisyon da değil. Böyle değil. Dik bir şekilde bağdaş kurup oturabilirsiniz. Oturma kemiklerinizin üzerine oturduğunuzdan emin olun. Hatta bu hareketi yapmaktan çekinmeyin. Oturma kemiklerinizin üzerinde dik ve uzun bir oturuşa gelin. Bağdaş kurabilirsiniz. İlla iki ayağınızın da üstünde olmasına gerek yok. Veya ayaklarınızı yere de bırakabilirsiniz. Burada önemli olan şey omurganızı uzun tutmak. Yani aslında meditasyon yaparken de, birisini dinlerken de, yogaya başlarken de her zaman dik bir oturuşa gelin ki nefesin aktığından emin olun. Eğer ki oturma kemiklerinizin üzerinde bu şekilde dik oturmakta zorlanıyorsanız, ki bu olabilir, tamamen vücut yapısıyla ilgili, altınıza bir yastık almaktan çekinmeyin. Yastıkla biraz kalçanızı yerden yükseltip çok daha rahat dik bir oturuşa gelebildiğinizi göreceksiniz. Tamamen kendinizi nasıl rahat hissettiğinizle ilgili. Sanki yere kökleniyorsunuz ve omurganızı yukarıya, boyun bölgesini uzun tutup yukarıya yükseltiyormuşsunuz gibi.
Şimdi rahat bir oturuşa gelin ve gözleri kapatın. Bırakın nefes rahatça aksın. Biliyorum gözlerinizi kapattığınızda aklınıza bir sürü düşünce gelecek. Bırakın gelsinler, geçsinler. Siz şu anda kendinizi sadece pratiğinize verin ve nefesin akışını izleyin. Bu sizi daha da rahatlatacak. Pratik esnasında da zorlandığınızı hissettiğiniz anda nefes almayı unutmayın. Çünkü zorlandığımız an yaptığımız ilk şey nefesimizi tutmak. Oysa ki nefes her şeyi kolaylaştırıyor. Şimdi yavaşça gözlerinizi açın. Sağ elinizi yere koyun. Nefesle birlikte sol eli başın üstüne kaldırın. Nefes verirken omuzlar rahat. Nefes alırken sol kolu başın üstünden uzat. Uzamayı hisset. Mümkünse başını tavana doğru çevir. Burada yığılmamaya özen göster. Ne kadar eğildiğin önemli değil. Önemli olan vücudunun sol tarafının uzaması. Aynı zamanda sağ tarafını da uzat. Ve sol kalçanı yere bastırıp kendini yukarıya doğru uzat. Sanki kalbini gökyüzüne açıyormuş gibi. Nefes akmaya devam etsin. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. Kendini sıkma. Ve nefes verirken tekrar açıl. Şimdi diğer kol. Nefes aldın, kol başın üstüne uzandı. Nefes verdin, omuzlar rahat. Nefesle birlikte bu kez sağ kolun sol tarafa doğru uzuyor. İlk tarafta yaptığın şeyleri hatırla. Uzama hissini hep devam ettir ve vücudunun el verdiği ölçüde başını tavana doğru çevir. Sağ kol hala uzun. Uzama hissi devam ediyor ve yerdeki elin üzerine yığılmadığınıza emin olun. Öne kapanmayın. Göğüs açık, gökyüzüne doğru. Kalbini aç, boynu uzun tut. Ve sanki sağ elinle bir noktaya ulaşmak istermiş gibi sağ elinle iyice ileriye uzan ve nefes verirken açıl. Nefes alırken kolları iki yana kaldır. Uzun bir omurgayla dönerek sağ eli öne, sol eli de matın üstüne getir. Elinin bacağını itmesinden güç alarak uzamaya devam et. Omuzlarınla kulaklarını sıkıştırma. Omuzlar rahat ve boyun uzun. Nefes akmaya devam ederken yığılmadan, kendini bırakmadan gülümsemeye devam. Nefes alırken kollar tekrar açılsın ve ortaya gel. Nefesini tutmadığına emin ol. Şimdi sol kol öne, sağ kol geriye. Sol elinin dışını sağ dizinin dışına getir ve oradan destek alarak omuzlarla kulakları sıkıştırmadan uzamaya başla.
Boynunu çevirmek için çok fazla çaba harcama, boynunu sıkıştırma. Ve nefes alırken önce sol kol, sonra sağ kol, tekrar ortaya gel. Dizlerine destek olarak ayakları yere getir. Ve bağdaşta hangi ayağın üstteyse bu kez diğer ayağını üste alarak tekrar oturuşa geç. Genelde diğer ayağı koymak garip hissettirir, endişelenme. Aldığın nefesi verirken ellerinin parmak ucunda öne doğru yürüt kendini. Ne kadar öne gittiğin önemli değil. Önemli olan hala omurgayı uzun tutabilmek. Eğer bu kadarsa senin mesafen burada dur. Eğer daha fazla gidebiliyorsan kamburlaşmadan uzun bir omurgayla ilerlet. Burada siz kendinizle baş başasınız ve mesafenizin ne kadar olduğunu siz belirleyeceksiniz. Geriye gelerek yüksel. Ellerini kenetle ve önünde daireler çizmeye başla. Sağdan başlayıp uzun bir omurgayla daireler çiz. Burada oturma kemiklerinden uzaklaşmadığına emin ol. Beş kere yaptıktan sonra aynı turu bu kez sol taraftan yap. Hareketi yaparken karın kaslarını sıktığına emin ol. Bu hareket belini rahatlatacak. Beş tur bittiğinde tekrar ortaya gel. Şimdi ellerini yere koy ve kendini matın önüne çevir. Eller yere gelsin, bacaklarını arkaya doğru aç ve dört ayak pozisyonuna gel. Bu pozisyonda dikkat etmen gereken şeyler, eller tam omuz hizasının altında. Yani omuzlar ne elleri geçiyor ne de geride kalıyor. Dizler de aynı şekilde doksan derecede. Bu duruşun ismi dört ayak. İngilizcesi all fours. Boynunuz omurganızla aynı hizada. Şimdi beli ve omurgayı çok rahatlatan kedi inek yani cat cow pozunu yapacağız. Nefes alırken baş yukarıya, beli aşağı bırak. Nefes verirken sırtı kamburlaştır, çene göğüs kemiğine gelsin. Nefes alırken tekrar başını yukarı kaldır. Nefes verirken omuzlarının hizasını bozmadan sırtı kamburlaştır ve kendini yuvarlayabildiğin kadar içeri yuvarla. Tekrar nefes al ve bırak hareket nefesle birlikte aksın. Son kez nefes al. Baş yukarıya, göğüs açık ve nefes verirken natürel pozisyona gel. Şimdi sağ ayağını matın gerisinde yere koy. Parmak köklerinle yeri ittir. Ve sol elini başınla beraber burun hizasında kaldır. Bakışlar ileriye. Yığılmamaya özen göster. Sağ ayağından ve sol elinden iki yöne doğru uza.
Nefesini verirken önce sol el, sonra sağ ayak yerine gelsin ve şimdi diğer taraf. Sol ayak parmak köklerinden yere doğru bastırdın ve sağ eli ileri uzattın. Bakışlar ileriye, boynunu sıkıştırma. Kalçanı sık, sol bacak uzun ve nefesini tutma. Burada dengede durabilmek için karnını sımsıkı tutman lazım. Sağ el yere gelsin, sol ayak da yerine. Çocuk pozisyonunda birazcık kollarını dinlendir. Kolları istersen vücudun iki yanına alabilirsin, alın yerde. Bu poz, yani çocuk pozisyonu, yogada yorulduğunuz zaman istediğiniz an geçebileceğiniz bir poz. Eller tekrar eski yerine, dört ayağa gelin. Sağ bacağı geriye uzatıp bu kez kalça hizasında sağ bacağınızı yukarı kaldırın. Karnınızı güçlü tutun ve kendinizi dengede hissettiğiniz an sol kolu da yine burun hizasında yukarı kaldırın. Beş nefes burada duracağız. Burada durmak diğerine göre daha zor olacak. O yüzden karnınızı sımsıkı tutmanız lazım. Şimdi diğer taraf. Sol bacak önce geriye, sonra yukarıya. Dengeyi bulduktan sonra sağ elde ileriye uzanıyor. Küçük küçük sallantılar hissedebilirsiniz. Siz karnınızı sıkı tuttuğunuzda belinizi bırakmadığınıza emin olun. Önce el yere, sonra ayak yere gelsin ve çocuk pozisyonunda dinlenin. Hmm. Nefesi bırakın. Bu statik çalışmalarda çok fazla hareket yapmıyormuş gibi gözükseniz de aslında bunlar kuvvetli çalışmalar. Tekrar dört ayağa gelip sağ ayağınızı matın gerisinde yere takın ve bu kez ayak tabanınızı yere bırakın. Ayak matın kısa kenarına paralel ve bedeninizi yana doğru açın ve sağ kolunuzu başın üstünden uzatın. Ben size sırtımı dönmemek için matın bu tarafına döndüm. Sizin dönmenize gerek yoktu. Burada önemli olan aynı bacağın ileriye ve geriye farklı yönlerde uzaması. Önce el yere, sonra ayak yerine gelsin. Şimdi diğer taraf. Bu kez sol bacağınızı geriye uzatın ve ayak tabanını yere devirin. Sol el önce bele, kalçanın içine çökme, sağ diz doksan derecede ve sol el başın üstünden ileriye doğru uzanıyor. Eğer mümkünse başında yaptığımız gibi başınızı tavana çevirin. Değilse döndüğünüz kadar, belinizi incitmeden. Sol el yere, sonra ayak yerine geldi ve çocuk pozisyonunda dinleniyoruz. Kalça topukların üstüne gelsin. Alın yere. Tekrar dört ayak pozisyonuna gel ve ayakları mata tak. Şimdi omurganın uzunluğunu bozmadan yavaşça kalçayı yukarı doğru kaldır. Tanıştırayım, aşağı bakan köpek. Yogada en çok kullanacağımız pozlardan. Sırt kambur değil, omurga uzun. Topukların yere gelmesi çok önemli değil ama omurgayı uzun tutmanız daha önemli. Ayakları pedal şeklinde tek tek topuklarınızı yere doğru itin.
Sol topuk yere, sağ diz kırık. Sağ topuk yere, sol diz kırık. Birkaç kez bunu yapın ve bunu yaparken sırtınızı kamburlaştırmadığınıza emin olun. Şimdi vücudunu gözlemle. Ayaklarını yere koyduğunda sırtın kamburlaşıyor mu? Eğer kamburlaşıyorsa birazcık dizlerini bükebilirsin ama sırtını hep uzun tut. Şimdi ellerinin arasına bak ve öne sopa duruşuna doğru gel. Hizanı ayarla. Eğer çok dar kaldıysan, yani kalçan çok yukarıda kaldıysa biraz ellerinle ayaklarının arasını aç. Mesela ben biraz yukarıda kalmışım. Nefes verirken tekrar aşağı bakan köpeğe doğru geç. Nefes alırken ellerin arasına bak, tekrar öne doğru gel. Nefes verirken aşağı bakan köpeğe geç. Nefes alırken tekrar sopa, klasik ismiyle plank. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Kalça yukarı, topuklar aşağı uzuyor. Nefes alırken tekrar plank'e gel. Ama benim gibi kalçanız yukarıda kalmasın. Düz bir çizgi olmaya özen gösterin. Nefes verirken tekrar aşağı bakan köpeğe geç. Ellerin arasına bak ve ellerin arasına doğru küçük adımlarla yürü. Ayak tabanlarından yere doğru köklenirken öne doğru katlan. Bacaklarının arkasının uzaması için istersen kollarını dirseklerinden yakala, iki yöne doğru küçük küçük sallan. Burada önemli olan öne çok fazla eğilmek değil. Eğer öne bu kadar inebiliyorsan bu kadar in. Bugün bu kadar inmiş olursun. Sorun değil, belki yarın daha fazla inersin ama bugün sırtını kamburlaştırıp daha fazla inmeye çalışma. Şimdi yavaşça matın üstüne sırt üstü uzan. Pratiğin sonuna geldik. Ayaklar açık, kollar bedenin iki yanında, avuç içleri yukarı bakıyor, gözler kapalı. Artık her şeyi yere doğru bırak. Sadece nefese odaklan. Bu pozun ismi Shavasana ve yogada aslında her pratik Shavasana ile bitiyor. Shavasana ölü adam pozu demek. Yani aslında pozlar içerisinde en zor olan ölü gibi yatmak ama aynı zamanda nefes almak. İstersen bu pozda daha uzun durabilirsin. Kendini hazır hissettiğin zaman yavaşça el ve ayak parmaklarını oynat. Sağ kolu başın altına getir ve sağ tarafına doğru dönüp cenin pozisyonunda yat. Ve oradan tekrar oturur pozisyona geç.
Gözler son ana kadar kapalı kalsın lütfen. Elleri kalbin ortasına getir. Kendine çok büyük bir teşekkür et. Bugün yepyeni bir yolda adım attığın için, bugün kendine bu zamanı ayırdığın için, vazgeçmediğin, sonuna kadar izlediğin, direndiğin, en azından denediğin için kendine çok büyük teşekkür et. Sonra vücuduna teşekkür et. Bugün bu hareketleri yapabildiğin, bugün bu hareketleri yapmak için ona bir şans verdiğin için. Sonra gözler kapalı, başını yukarı kaldır. Yüzüne gelen ışığı hisset. Sonra baş ellere insin. Önemli olana, kendine doğru yavaşça gözlerini aç. Namaste. Nasıl hissediyorsunuz bilmiyorum. Nasıl hissettiğiniz benimle paylaşmanız bu arada çok önemli. Ben burada sizinle yaparken bile enerjinizi hissettim. Umarım iyi gelmiştir. Bugünkü çalışmayı bir ısınma serisi olarak düşünebilirsiniz. Yoga zaten serilerden, akışlardan oluşan bir pratik. Tabii ki yoga ile tanışmak için kendinize biraz zaman tanımanız lazım. Hareketleri tanımak için, pozları tanımak için, o pozlara girerken kendinize zarar vermeden nasıl gireceğinizi iyice öğrenmek için bugün birkaç temel şeyden bahsettik. Aşağı bakan köpek duruşu, sopa duruşu gibi. Pozlar arasında nasıl akış yaptığımıza dair bir giriş yapmak istedim. Aynı zamanda yan bedeni uzattık. Aşağı bakan köpek ve sopa duruşu arasında gidip gelirken kuvvetli bir karın çalıştık. Bacakları ve kolları çalıştırdık. Aslında güzel de bir egzersiz oldu. Yarın ufak tefek ağrılar hissediyor olabilirsiniz. Normaldir, telaşlanmayın. Yine de yorumlara yazın. Ben hepsini dikkatle okuyacağım çünkü burada sağlık da söz konusu. Ama hareketleri yaparken özellikle söylediğim konulara dikkat ederseniz zaten çok ciddi bir ağrı hissedeceğinizi düşünmüyorum. Belki minik minik çalışan kaslar ağrıyor olabilir ki bu çok güzel bir haber. Bugün harika iş çıkardınız. Şu anda sizinle gurur duyuyorum. Ben de bugün bu videoyu tamamlayabildiysem tamamen sizin bana verdiğiniz motivasyon sayesinde oldu. Birazcık hasta olacak gibiyim. O yüzden sesim böyle birazcık çatallaştı. Ama şu anda çok rahat bir uyku uyuyacağım. Yarın sizin sayenizde çekime harika bir enerjiyle gideceğim. O yüzden ben size teşekkür ediyorum. Umarım size de iyi gelmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğendim demeyi unutmayın. Ve bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar. Hoşça kalın.